Merhaba arkadaşlar, yeni bir Excel dersine hoş geldiniz. Bu derste Excel'e yeni başlayan arkadaşlar için bazı pratik bilgileri göstermek istiyorum. Bu pratik bilgiler Excel'i daha hızlı kullanmamızı sağlayacaktır. Arkadaşlar öncelikle bakın bir iki tablo hazırladım. Şimdi bu tablolarda bazı yazıları görüyorsunuz. Birbirinin içine geçmiş durumda veya bazıları hücrelerin dar olduğu için gösterilemeyecek kadar ufak olduğunu diyez simgesiyle göstermiş size. Şimdi burada elde ettiği bir veri var. Tarih verisi varmış. Bakın bu hücreyi genişlettiğimde tarih verileri gözüküyor. Fakat bizim için diğer hücreleri de tek tek genişletmemiz gerekiyor. Ve tam ayarlamayı yapamadım. Gördüğünüz gibi biraz boşluk kaldı. Bunun için bakın üst taraftaki sütunların hepsini seçtim. Ve herhangi bir sütunun arasındaki çizgiye çift tıklatıyorum. Bakın kendisi zaten otomatikman ayarladı. Meyve adı son kullanma tarihi gözükmüyordu. Artık gözüküyor. Peki aynı şeyi burada yapabilir miyim? Yine satırlarda da çift tıklatarak orantıyı otomatikman ayarlamasını sağlayabilirim. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Bakın bir de başlık kısımlarında genelde başlık kısımları daha büyük olduğu için bunları şöyle gördüğünüz gibi metni kaydır seçeneğiyle bakın şimdi daralttıkça metin gözükmüyor. Tamamı gözükmüyor. Metni kaydıra bastığımda metni kaydırda hücrenin genişliğine göre metni otomatikman kaydırıyor ve daraltıyor. Bu şekilde bakın bütün hücreleri çekebiliyorum. Aynı genişliğe getirebiliyorum. Sağ tıklayıp sütun genişliğini buradan elle de belirleyebiliyorum. Ona bastığımda bütün artık şu seçmiş olduğumuz hücrelerin sütun genişlikleri 10 birim oldu. Şimdi bunları çift tıklatıp kendisi otomatikman atmasını da sağlayabiliyoruz. Şu ikisini sadece seçelim. Metni kaydır seçeneğinden dolayı bunları da daralttıkça bakın görüyorsunuz satış fiyatı 2 satır oldu. Alış fiyatı da şimdi 2 satır oldu. Arkadaşlar hücreleri yani hem sütun olarak hem de satır olarak otomatikman şu şekilde yapalım. Çift tıklayarak daraltabiliyoruz veya genişletebiliyoruz. Buradaki hücrelerimizi de genişletelim. Bakın burada Arzu Koşar'ın bir kısmı gözükmüyor. Buradaki Cem Hatıloğlu hemen çift tıkladım. Bakın Cem diye okumuştum. Aslında Cemile Hatıloğlu'ymuş.
Tamamını hemen otomatikman genişletti bize. Şimdi arkadaşlar bakın şurada ilk tablomda bir numara kısmı koydum. Buraya tabloda numaralarımızı gireceğiz. Birinci, ikinci, üçüncü gibi. Bunun için arkadaşlar ilk üçünü girdikten sonra şu alt taraftaki sağ alt köşedeki yere çift tıklattığımda tablonun sonuna kadar numaralandırmayı otomatikman yaptı. Şimdi arkadaşlar otomatik numaramızı attı. 15 tane burada meyvemiz varmış. Şimdi bunu otomatik numaralandırmayı aynı şekilde burada göstereyim isterseniz. 2, 3 şeklinde yaptım. Seçtikten sonra hemen sağ alt köşeye çift tıklattım. Burada da 23 adet isim varmış. Bakın bu 23 adet isim var diye hemen otomatikman kendisi yaptı. Bunu başka nerede kullanabiliriz? Şöyle yapalım isterseniz. Pazartesi, salı. Arkadaşlar pazartesi ve salı yazdıktan sonra aşağıya doğru çektiğimde bakın haftanın günlerini otomatikman getirir. Aynı şekilde Ocak, hepsini tek tek elle yazmaktansa Excel bize bu pratikliği sunuyor. Ayların günlerinde bakın hepsini otomatikman getirdi. Bunun haricinde neler yapabiliriz? Şimdi otomatik toplama işlemini yapabiliriz. Bakın şimdi şurada alış fiyatında bazı bir rakamlar var. Sağ tarafta gördüğünüz otomatik toplam yerine bastığımda otomatikman seçti ve hepsini topladı. Enter'ladığımda 94 TL dedi. Yine buraya otomatik toplamı dediğim 91,5 lirada satış fiyatı çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere otomatik toplamı da bu kadar basit bir şekilde yapabiliyoruz. Elle formülle yazmaktan daha kolaydır. Şimdi bu ikisini seçtim. Bu ikisi göstermek içindi. Ben bunları sileceğim. İşime yaramıyor şu anda. Bakın seçtikten sonra mouse'umla sağ tıklattım ve sil dedim. Bana bazı sorular sordu. Hücreleri sola mı sürükleyeyim, hücreleri yukarı mı sürükleyeyim? Şimdi sola sürükle diyelim. Bakın ne yaptı? Şuradaki iki yazıyı haliyle sildi. Buradakileri sildikten sonra sola getirdi. Yani şuradaki iki, şu satırdaki diyelim. Bu satırdaki şu toplamları sildiğim için bu taraftakileri sola doğru kaydırmış oldu. Bunun yerine ne yapmam lazımdı? Alt tarafı boş. Tekrar bakın sil diyorum. Alt tarafı boş olduğu için boşluğu yukarı taşımasının benim için hiçbir sıkıntısı yok. Bu yüzden hücreleri yukarı sürükleyi seçtikten sonra tamam dedim.
Arkadaşlar sil bu şekilde. Yine arada mesela Burak Karagöz. Bunu silmek istiyorum. Sil dedim. Hücreleri sola dersem bakın sol tarafta hiçbir şey yoktu. Burası boş kaldı. Ama ben burada boşluğun kalmasını istemiyordum. Ctrl Z ile geri aldım. Sağ tıklattım. Sil dedim. Yukarı sürükle demek benim için daha mantıklı. Eğer o hatalı veriyi sildiğimizde tablomuz bozulmasını istiyorsak, bütün hepsi yukarı doğru kaysın istiyorsak yukarı sürükleyi seçtik. Arkadaşlar bu silme işlemi gibi kesme işlemi de aynıdır. Ctrl X ile kestik veya sağ tıklayarak mouse'umuzu kes dedik. Şimdi bu kestiğimizi buraya getirip yapıştırdığımızda bakın yapıştır dediğimde gördüğünüz gibi getirdi, yapıştırdı. Ne yaptı? Altındaki Himmet Aydın'ı yok saydı. Şimdi burada göstermek istediğim şuydu. Sağ tıklattım, kesilen hücreleri ekle. Himmet Aydın artık var ve diğerlerini yukarı kaldırdı. Burak Karagöz'ü Himmet Aydın'ın hemen üstüne yapıştırdık. Tablomuz bozulmadı. Eğer sıralamada bir hata var ise bu şekilde kes ve kestikten sonra hemen tekrar göstereyim. Kes dedim. Mesela Muhammed Boran'ın üstüne getireceğim. Muhammed'in üstüne tıklattıktan sonra sağ tıklattım. Kesilen hücreleri ekle dedim. Muhammed Boran aşağıda kaldı. Yukarıda bir boşluğumuz kalmamış oldu. Ve sıralamayı bozmadan bu sefer Burak Karagöz'ü araya eklemiş olduk. Arkadaşlar şimdi hücreleri genişletme, daraltmayı bunları gösterdim. Kısaca otomatik numaralandırmayı gösterdim. Otomatik toplam olayını gösterdim. Bir de otomatik biçimler var. Şimdi bu biçimleri hemen kısaca göstereyim. Yine bu tabloda daha önceden hazırlanmış bir biçimimiz olduğunu varsayalım. Mesela hemen kısaca bir yapalım. Ne diyelim? Büyüktür diyelim. 5'ten yukarı diyelim. Bakın 5'ten yukarı olan her şeyi belli bir renge boyadı. Ha, bu biçimlendirme tamam işimize yaradı. Ama aynısını burada da yapacağım. Ben tekrar yapmak istemiyorum burada. Bunları seçtikten sonra sol tarafta biçim boyacısını görüyorsunuz geri sekmesinin altında. Buna tıklattım ve yeni biçimlendireceğim yere geldim, işaretledim. Bakın 5'ten büyük olan hepsini burada da aynı biçimlendirmeyi koruyarak yaptı. Şimdi şuraya da ne yapalım? Arkadaşlar bakın burada başlıklar var. Otomatikman alması zaten gerekiyor. Hemen ne yapalım? İsim, Soy isim diyelim. Bakın hemen otomatikman aldım. Fakat bir eksiğimiz var. Nedir o eksiğimiz? Bakın buradaki yazılarda kenarlıklar var. Kenarlıkları almadı. Peki ben bu kenarlıkları da alsın istiyorum. Ne yapmam lazım? Arkadaşlar kenarlıkları da alması için mesela sadece şu kısmı seçsek biçim boyasıyla şunları da seçsek. Bakın kenarlıkları da aldı. Peki buradakilerin de kenarlıklarını hemen başlık kısmında bir yere aldım. Biçim boyasını tıklattım. Yeni yerimi de işaretledim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kısmı da biçim boyasıyla kolayca halletmiş olduk. Şimdi biçim boyacısını çok sık kullanırız arkadaşlar. Biçim boyasını kısaca özetledim. Burada formüllerde işimize yaradı. Başka yazılarda çok işimize yarar. Fontları değiştirdiğimizde, değişik fontlarda yazılar yazdığımızda bu fontları otomatikman bir yerden bir yere kopyalamamızı biçim boyası sağlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu biçimleri kaldıralım. Bu biçimleri kaldırmanın hemen yolunu göstereyim. Koşullu biçimlendirmeye geldim. Şuradaki biçimlendirmeleri kaldıracağım. Kuralları temizle var. Seçili hücrelerde eğer seçersem sadece oradakileri kaldırır. Yok, ben bütün sayfadakileri temizle dersem bakın buradaki biçimlendirmelerde kalkmış oldu. Şimdi hazır bazı tablo formatları var. Yeni tablomu seçtim. Bakın tablo olarak biçimlendir seçenekleri var burada. Hazır bize yapılmış default olarak çok güzel örnekler var. Herhangi birisini seçelim. Tablomuzu sordu. Tamam dediğimde bakın gördüğünüz gibi tablomuz orada seçmiş olduğumuz şekle büründü. Buradan yok beğenmedim deyip başka bir tablo şeklini de seçebiliriz arkadaşlar. Şimdi tablo biçimlendirmeleri de gösterdiğimize göre başka arkadaşlar sizlere kısa kısa bu tarz bilgiler vermek istiyorum. Yeni başlayanların oldukça işine yarayacağını düşünüyorum bu işlemlerin. Hemen şu tablomuzu tekrar seçerek bakın seçtikten sonra hemen alt tarafta hızlı çözümleme etiketiyle bize bazı veriler verdi. Üzerine bastığımda bakın şurada başlıklar var. Bu başlıklarda bazı kısa yollar bizlere vermiş oldu. Mesela üzerine gelelim. Hemen üzerine geldiğimizde otomatikman gösteriyor. Veri çubuklarını renklendirdi. İşte renk ölçeğine göre, simge kümesine göre, Büyüktür küçüktür şekline göre, %10 büyüktür küçüktür şekline göre veya ne bileyim biçimi varsa biçimleri temizlemek için bize hızlı pratik bazı şeyler önermiş oldu. Grafiklerde de aynı şekilde bunların grafiklerini bize veriyor. Veya diğer grafiklere de geçebiliyoruz. Toplamlarda aynı şekilde toplamlarda yapmak istediğimiz şeyleri otomatikman bize yapıp veriyor. Daha sonra düzenlememiz daha kolay olabilir. Burada birkaç tane daha değişik seçenek vardır. İşte yüzde toplam yan tarafını aldığı gibi. Değişen toplam sayılar vesaire. Bunlar bizim işimize yarayabilir. Mini grafikler var mesela sağ tarafta gösterir. Hemen üzerine gelelim bir tane. Gördüğünüz gibi sağ tarafta mini grafikleri gösterdi. Sütun şeklinde veya kazanç kayıp şeklinde mini grafiklerde çıkabiliyor. Arkadaşlar bunları hızlıca bazı işlemler yapmak için kullanabiliriz. Genelde yine yukarıda biz kendi isteğimize göre düzenleriz ama buradan hızlıca seçtikten sonra işlemimizi detaylandırmak adına da devam edebiliriz. Arkadaşlar peki başka sizlere ne gösterebilirim diye düşünüyorum. Şimdi şu doldur seçeneğiyle ilgili bazı işlemler yapalım isterseniz. Mesela arkadaşlar burada bu isimlerin karşısına kaçıncı sınıfa gittiklerini yazalım. Mesela 7, 7, 7 gibi 3 tane yazdım. Fakat ben bunları ne yaptım? Şu şekilde yapıp hepsini seçebilirdim. Veya hepsi bütün hücreleri seçtikten sonra doldur seçeneğine basıp aşağıya dediğimde yine hepsini otomatikman doldurmuş olurum. Buralara da şubelerini yazalım isterseniz. Hemen yine şu şekilde dolduru aşağıya bastığımda aşağıya doğru yukarıdaki şeyleri doldurmuş oldum. Peki bunları da hemen isterseniz yazalım. Sınıfı diyelim. Şubesi diyelim. Şimdi demin yaptığım işlemin aynısını şöyle yapalım isterseniz. Bunları seçtikten sonra biçim boyasına tıklatıyorum. Burada da aynı biçimlerin verilmesini sağladım. Şöyle sağa yaslı dersek sanırım daha düzenli görünür. Peki burada başka nasıl bir işlem yapabiliriz? Doldur seçeneğinde hızlı doldurma var. Bakın hızlı doldurma için şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar Arzu Koşar 7E. Hemen bunu yazıyorum. Arzu büyük harfle yazıyorum. Arzu Koşar 7E. Enter'ladım. Bakın arkadaşlar. Arzu Koşar 7E. Ben buraya çekseydim ne olurdu? Hepsi Arzu Koşar 7E olurdu. Fakat doldurda hızlı doldurmaya bastığımda bakın hepsini aynı şekilde yaptı. Burak Karagöz 7E olması lazım. Evet, Burak Karagöz 7E. Hepsini birleştirmiş oldum. Bu doldurma kısmında da sıkça kullandığımız pratik bir bilgidir. Bu da gayet güzeldir. Arkadaşlar herhangi bir formül içermediğinden yine kopyala yapıştır istediğinizi yapabilirsiniz burada. Peki bunun haricinde ne yapabiliriz? Hemen aklıma gelen bir başka şey de biraz önce Ocak, Şubat demiştik ya arkadaşlar. Ocak, Şubat örnek olarak yine ayları vermek istedim. Şimdi aylardan 12 tane ayı yazdık. Peki ben bunları sütun olarak değil de satır olarak yazmak istiyordum. Yanlış yazdım. Ne yapacağım? Tek tek silip buralara satırlara yazacağım. Yok, hayır, hiç gerek yok arkadaşlar. Kopyaladım. Ctrl C ile kopyaladıktan sonra yapıştırın. Sol taraftaki yapıştırın alt tarafında bir ok işareti var gördüğünüz gibi. Buraya yapıştırı tıklattıktan sonra özel yapıştır seçeneğini seçiyoruz. Özel yapıştırın hemen alt tarafında bakın şurada görmüş olduğunuz işlemi tersine çevir. Tabii herhangi bir yeri seçmedim şu anda, yapmayacak. Şöyle yapıştıracağımız yeri seçelim. Şuraya üst tarafa diyelim isterseniz. Tekrar geliyorum, yapıştır, özel yapıştır. İşlemi tersine çevir. Tamam dediğimde bakın gördüğünüz gibi bu sefer ayları sütundan satıra çevirdi. Sütundakileri silelim. Peki ben sütuna çevirmek istiyorum. Yani satır olanları sütuna çevirmek isteseydim ne yapacaktım? Yine aynı şekilde seçiyorum, kopyalıyorum, yapıştıracağım yere geliyorum. Daha sonra tekrar yapıştır, özel yapıştır, işlemi tersine çevir. Gördüğünüz gibi buradakilerle işim bittiyse silebilirim artık. Gördüğünüz gibi ayları da belli bir sıralamaya aldık. Peki arkadaşlar, sizlere şöyle güzel de bir şey göstererek bugünkü dersimizi sonlandıralım. Mesela şurada bir listemiz var. Bu listemiz bizim için bir resim olmasını istiyoruz. Nasıl yapacağız? Kopyala kısmının hemen yan tarafında bir ok işareti gördünüz. Buna basıyorum. Resim olarak kopyala. Bana bir soru sordu. Ekranda göründüğü gibi mi yoksa yazıcıdan alındığı gibi mi kopyalayayım? Veya herhangi bir resim gibi mi? Bit işlem resmi BMP şeklinde mi kopyalayayım diye soruyor.
Tamam dediğimde de kopyaladı. Arkadaşlar herhangi bir yere gelip yapıştırdığımda bakın artık bu bir resim şeklinde görüyorsunuz değil mi? Resim şeklinde ben bunu istediğim şeyi yapabiliyorum. Küçültüp daraltabilirim. Yani bu artık bir yazı formatından çıkmış oldu. Excel'de değil de başka yerlerde de kullanabilirim. Burada Excel'de yaptığımı bu şekilde resim şeklinde kopyaladıktan sonra Word'e veya herhangi bir programa, kelime işlemci programına aktarabilirim veya Paint'e gibi düşünün arkadaşlar. Bunun üzerine resimsel işlemleri artık yapabilirsiniz. İşte kırpma, mesela bu şöyle kırpmayı açtıktan sonra isim ve soy isim gözüksün, sınıf ve şubesi gözükmesin diyorsam oraya kadar geldiğim gelsin. Herhangi bir boş yere tıklattığımda gördüğünüz gibi artık bu resimde isim ve sadece soy isimler gözüküyor. Arkadaşlar yani daha çok acemiler için, yani yeni başlayan, Excel'e yeni başlayan arkadaşlar için bazı pratik şeyler göstermeye çalıştım. Umarım işinize yarayacak şeyler göstermişimdir. Birçok arkadaşımız bunları zaten biliyorduk diyebilir ama bilmeyen gerçekten çok kişi var ve bunlardan faydalanacağını umuyorum. Farklı sorularınız olursa yorumlar kısmına tekrar belirtirseniz sorularınıza cevap vermeye çalışırım. Vaktim oldukça arkadaşlar. Evet, videomu beğendiyseniz hemen alttaki beğen butonuna basarak, ayrıca kanalıma da abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda yeni videolardan ilk önce sizlerin haberiniz olacak. Excel hakkında daha değişik, daha güzel ve giderek derinlemesine bilgiler vermeye devam edeceğim. Bir dahaki Excel dersinde buluşuncaya kadar hoşça kalın arkadaşlar.